Peki efendim, Hamas-İsrail Savaşı'nın bu ikinci bölümünde birlikteyiz. Yaşınay bana dedik üç bölüm yapma, izlenmiyor. İkinci iki bölümde toparla. Ben de iki bölümde hızla toparlayacağım madem bu ikinci bölümü efendim. Hemen soru, o zaman sorularla başlayayım ve soruların yanıtlarını vermeye çaba harcayayım. Şu, madem ki Hamas'ın bu saldırısı istihbarat örgütleri tarafından haber alınamadı ki aynı, ben bu görüşte değilim, ben size bir şey söyleyeyim mi? Haber alınamaması diye bir şey söz konusu olmaz. Bak, çünkü orada hareketlenme var, çünkü orada efendim sürekli olarak kaç yıllardır, sene bin dokuz yüz yetmiş üç, sene iki bin yirmi üç savaş, ama o gün için bu bekleniyor muydu? E, beklenmesi gerekirdi. Bunları şimdi kenara bırakıyorum. Ama eğer, eğer A B D ya da İngiltere istihbaratı tarafından buradaki hareketlenme görüldüyse, ki görülmemesi söz konusu değil, ben size bir şey söyleyeyim mi? Görül, Mossad'ın saha ajanları tarafından da görülmemesi mümkün değil. Ama burada Netanyahu'nun davranışlarından büyük rahatsızlık vardı. Zaten İsrail ordusuyla Netanyahu arasında da çok ciddi biçimde sıkıntılar var. Bütün bunların hepsinin burada rol oynamıştır. Ama ölçüsü nedir ne değildir onu bilmem. Bakın ölçüsü nedir? Bunların hepsi açıklanacak. Ama ben şimdi işin şu kısmındayım. Tamam, bunları kenara bıraktık. Şimdi Hamas saat kaçta sızıyor militanlar buraya? Opera. Saat açıklanana göre sıfır beş otuz civarında sızıyorlar. Kaç noktadan? yirmi bir noktadan sızıyor. Açıklamalar bu ya. altı otuzda da atışlar başlıyor. Yani füze saldırıları başlıyor. Peki arkadaş, bu bir saatlik süre içerisinde niçin müdahale yok ya da niçin efendim siyasal aktörler harekete geçirtilmiyor? Tabii şimdi bunu, bu soruların yanıtlarını kendileri verecekler. Biz oralardan bir cevaplarını alacağız. Şimdi bizim sorularımız, benim sorum şu. Hamas'ın arkasındaki güç ne? Şimdi bu kadar lojistik gücün, yani şu silah bilmem ne, bu füzeler, bu her ne kadar büyük bölümü el yapımıysa da büyük bölümü. Niye böyle? Unutmayalım ki artık terör örgütleri dediğimiz bu yapılar, yapılanmalar ya da bu türlü direniş örgütleri, artık herkes her şeyi öğrendi, teknoloji meselesini. Ayrıca da bu İHA'lar, SİHA'lar kullanılıyor. Bunlar da geliştiriliyor. Zaten kamikaze İHA, kamikaze SİHA'lardan işte söz ediliyor. Bu bir Tunuslu mühendis tarafından geliştirilmişti. Sonra o mühendis öldürülecek kaç sene sonra İsrail tarafından. Şimdi, eğer bunun arkasında İran varsa, ki bunun İran'ın var olduğu Wall Street Journal gazetesi tarafından açıklandı. Dedi ki bu operasyondan önce Hamas unsurları ile İran unsurları Beyrut'ta görüştü. Peki bu eğer netse ve bu netleşirse İran'a karşı bir askeri harekat düzenlenir mi? Bakın bu bir büyük felaket olur. Bu bir büyük felaket olur.
Düzenlenir mi, düzenlenmez mi şu anda bilmiyoruz. Hangi akıl neyi nereye götürecek söyleyemeyiz. Ama eğer gerçekten İran üzerine böyle bir askeri harekat yapılacak olursa işte o zaman bu bölge karma karışık olacak ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu burada çok büyük bir savaşa sahne olacak burası. Ha, bu burada kalır mı kalmaz mı? Bunu hiç kimse hesap edemez. Bak bunu hiç kimse hesap edemez. O savaşlar öyle başladığı zaman nereye nasıl yayınlanıyor? Ama bu savaş Birinci Dünya Savaşı gibi, İkinci Dünya Savaşı gibi olmaz. Daha önceden de gördüğünüz işte vekalet savaşları dediğimiz o savaşlarla bir modeller denendi ve deneniyor. Daha önce de burada bir dokuz yıla yakın sürdürülmüş olan bir çok saçma sapan aptalca yaptırılmış bir İran-Irak savaşı var ki bütün petrolden kazandıkları paraları gömdüler silaha. Yani uzun sözün kısası bu bölgede İran'ın başını çekmiş olduğu işte uzlaşmaz çelişki Şii-Sünni çatışması uluslararası güçler tarafından sürekli olarak kullanılan bir meseledir. Şimdi bunun arkasını hemen sürdürelim. Efendim bu demir kubbe ve başka bunların yine bu hava saldırılarını, bu füze saldırılarını önlemek amacıyla kurulmuş olan sistemleri var İsrail'in. Bu niye engellenemedi? Çünkü daha önceki deneylerde, denemelerde şu görülüyordu. beş tane, on tane, yirmi tane füze atıldığında evet bu demir kubbe işlevsel. Ama yüzlercesi gönderildiği andan itibaren bu işlevsel olmaktan çıkıyor. İşte ana sebebi bu. Ana sebebi bu. Bunlar niye yakalanamadı deniyorsa işte bunun çözülmüş olmasıdır. Peki niçin bu unsurların, yani Hamas unsurlarının bu operasyonu planlıyor da işte bu hiç sızmadı etmedi? E, tekrar söylüyorum. Artık radikal unsurlar, marjinal bu tür terörist gruplar, başkalarında da gördüğümüz şekliyle söylüyorum. Bunlar haberleşmelerini falan filan artık böyle telefonla konuşayım, onu onu söyleyeyim. Öyle ağız ishali gibi davranmıyorlar bunlar. Nasıl davranıyorlar? İşte burada da söyleniyor, yeraltı tünelleri, evler birbirine bağlanmıştı, oradan oraya gidiliyor. Ya da dünyanın başka bir yerine gittiğiniz zaman oraya bir gönderiyorsunuz. İşte burada eylemi yapacak olan kişi o aylarca evinden çıkmıyor. Haberleşmeler geliyor, yüz yüze oluyor. İşte buradaki mesele de o. Dolayısıyla bunlar elektronik dinlemeye falan filan siber meselelere takılmıyorlar. Ana mesele bu. Niye bulunamadı, niye dinlenemedi, ne yanıtı bu. Peki, şimdi gelelim üçüncü soruya. İçeride Netanyahu'ya karşı İsrail'de çok ama çok büyük tepkiler vardı. İşte aylardır bu sürüyor fakat şimdi böyle Hamas'ın bu saldırısından sonra özellikle sivillerin öldürülmesiyle birlikte ki İsrail açıklama yaptı. yedi yüz kişi öldür diye, işte Filistin cephesinden şu anda açıklamalar var. dört yüz otuz üç kişiden öldüğünü sözü söylüyorlar. İşte binlerce yaralı var iki tarafta da, bunların sonuçları nereye varacak bilmiyoruz. Şimdi sivillere karşı öldürüm, bu öldürme eylemleri Yıllardır, yıllardır efendim Filistin halkının mazlumiyeti konuşulurken şimdi bir anda bu Hamas'ın eylemiyle birlikte bakın bu ortadan kalktı. Kimin aleyhine? Filistin halkının aleyhine. Şimdi bu Filistin davası dediğiniz dava, demin hani söz ettim ya birinci bölümde işte Türk solcularının dev, dev genç mensuplarının meselesini bakın. Filistin meselesi şöyle görülüyordu. O yıllar için söylüyorum. Benim lise öğrencisi olduğum yıllar için. Filistin meselesi dünyada bulunan bütün Müslümanların sahip çıktığı süreç içerisinde ama sahip çıktığı bir meseleydi. Fakat zaman içerisinde buradaki çatışmalar, eylemler, işte uluslararası e, finans aktörlerinin çıkarları, bölgedeki bulunan enerji kaynaklarına gelmek gibi meseleler nedeniyle bu buradaki Orta Doğu coğrafyasına gelin çekildi mesele. Filistin halkının, Filistin sorunu, Filistin problemi, adını ne koyarsanız koyun arkadaşlar, bu bölgedeki Arapların meselesi haline getirildi. Fakat ondan sonraki süreçte de bu sefer bu bölgedeki bulunan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Katar, sayın hepsini. Bunların uluslararası ilişkiler arenasındaki çıkar algıları, burada yapılmış olan çeşitli devletler arası kendi aralarındaki bu ilişkiler nedeniyle bu mesele yalnızca Filistin halkının meselesi olarak geldi. O coğrafyanın içerisinde bırakıldı. Daha da daha da küçük bir harita içerisinde Gazze sorunu olarak Gazze'de getirildi. Bu iş bağlandı. Şimdi peki bölge ülkelerinin tavırları açısından baktığımızda Türkiye'nin tavrı nedir diyorsak, Türkiye'nin tavrı şu anda bana göre en doğru tavrı takınıyor. Türkiye, biliyorsunuz A K P'nin dış politikası hakkında çok olumsuz yorumlar yapan birisiyim. Ama buradaki tavır doğru. Bu Ukrayna-Rusya savaşında da bir duruş yerleri doğruydu. Öyle bir doğru karar verdiler. Burada Tayyip Bey'in bir açıklaması var. Dedi ki taraflara itidal çağrısında bulunuyorum. Doğru yapıyor. Türkiye'de soğukkanlı olması gerekir. Ama Türkiye'de başta Hüdapar olmak üzere çeşitli radikal unsurların, çeşitli bu marjinal unsurların da tuzağına düşmemek lazım. Sokaklardaki gösterileri de görüyorsunuz. Bu da umarım ki kararları değiştirtmez. Başka bir açıklama daha yaptı Tayyip Bey. Dedi ki arabuluculuğa hazırız ama İsrail'in büyükelçisi hemen karşılık verdi. Dedi ki daha durum çok erken. Niye çok erken? Çünkü İsrail'li sivil tutsaklar var Hamas'ın elinde. E, İsrail'in şöyle de bir tavrı var. Örneğin geçmişte de çok gördük. Örnek şeylerin, Filistinlerin ya da bu tür grupların elinde bulunan bir İsrail tutsak bir askerse bunun karşısında ne bileyim üç yüz beş yüz bir anda Filistinli hapishanelerden bırakıyor. Onun için önemli. Peki Hamas bu sivilleri bütün dünya aleyhine dönüyor olmuş olmasına rağmen Hamas unsurlarının çocuklar da varmış ellerinde. Yani bunlar da olacak işler değil tabii ki. Niye yapıyor? Benim anladığım kadarıyla canlı kalkan olarak kullanacaklar. Bir, iki, İsrail hapishanesindeki Filistinlilerin serbest bıraktırılması yönünde. Burada da işte bu tutsakların serbest bıraktırılması konusunda geçmişte Almanya çok önemli bir rol oynamıştı. Belki burada Türkiye arabulucu olabilir, belki yeniden Almanya arabulucu olabilir. Ama şimdi kim kazandı, kim kaybetti sorusunun bir yanıtını verelim. Buradan kim kazançlı çıkacak? Şu anda İsrail'in karizması çizilmiş durumda, bu bir. İçeride Netanyahu çok zor durumdayken dikkat edin, şimdi İsrail'de kimse Netanyahu'nun aleyhinde şu anda konuşmuyor. Bir tek İsrail Komünist Partisi'nin açıklamasının dışında. Yani İsrail'deki halk şu anda tek vücut oldu. Şimdi bir, burasını demek ki kazançlı hale getirdiniz. Yani işte orada sıkı yönetim hükümeti, daha doğrusu savaş hükümeti kurulması talebi var. Muhtemeldir ki onu efendim kabul edecek. Ama bu taraftan geri dönüp baktığımızda mazlum Filistin halkı algısını dünyada kırdı attı Hamas'ın bu eylemi. Başka türlü şimdi bakılmaya başlanacak. E, İslam adına kolayca can alınabileceğini, İslam adına işte bu türlü sivillere karşı işte o İsrailli kadının, kardeşim niye siz onu çırılçıplak hale getiriyorsunuz? Karşılığında da bak bir anda İsrailler de yaptı aynı şeyi. Şimdi bütün bunların yapılıyor olmuş olması sevgili arkadaşlar hem burada İslam adına büyük zarar veriyor. Dünyada zaten son derece olumsuz bir algı yaratılmış durumda. Hem de buradaki bu eylemlerin meşruiyetini sorgulatıyor. Başka önemli bir hususun üzerinde durmak isterim. O da şudur. Şimdi bu bir asimetrik savaş. Doğru mu? Doğru. Şimdi Hamas bir devlet değil. Hamas'ın elindeki silahlı kuvvetler bir devletin silahlı kuvvetleri değil. Her ne kadar arkasında devlet ya da bir takım örgütler varsa da, ama bu tarafta İsrail bir devlet ve elinde çok ciddi biçimde bir silahlı kuvvetleri, ordusu var. Yine son haberlere göre, sabah işte haberlere göre Gazze sınırına yüz bin asker yığmış İsrail. Ve kara harekatına belli ki hazırlanıyor ama oradaki İsra- İsrailli sivil tutsaklar nedeniyle şimdi bunu ne zaman yapar? Geciktirir mi, geciktirmez mi? O kısmını bilmiyoruz. Bak o kısmını bilmiyoruz. Öte yandan en önemli mesele ne? En önemli mesele şu. Şimdi buraya lütfen dikkat buyurun. Çünkü Türkiye'de çok ilgilendiren kısmı burası. Şimdi bölgede bir normalleşme süreci vardı. Bu normalleşme sürecinde e, İsrail'le normalleşmeyi kabullenmeyen şimdi gruplar. Başta İran.
Öte yandan bu bölgede bulunan işte Hamas gibi bu gruplar sevgili arkadaşlar, İslami Cihat örgütü ki İran yan bir örgüttür bu biliyorsunuz. Efendim Hizbullah işte bu bölgede var. Bunlar İsrail'le normalleşmeden yana olan Türkiye ve öteki işte Müslüman ülkeler, Arap ülkeler bunları ihanetle suçluyorlar. Şimdi İran'ın işine niçin normalleşme gelmiyor? Sonuçta İran bir devlet ve kendisi bir ulusal çıkar analizi yapıyor. Diyor kardeşim benim ulusal çıkarım şu, ben bu bölgede kalmalıyım. Buradaki Şia unsurlarıyla sürekli olarak ben ilişki içinde olmalıyım ve onları desteklemeliyim. Şimdi böyle bir normalleşmeye girildiğinde, normalleşme süreci efendim işletildiğinde İran'ın buradaki etkisi aritmetik olarak herhalde yüzde otuz, yüzde kırklara düşecek. Emin olamayız. Düşebilir. Emin olamayız. Ama bunu yalnızca bir örnekleme olsun diye söyledim. Öte yandan bakın şimdi bu Hamas'ın bu İsrail'e açmış olduğu bu savaş sürecinde uluslararası konjonktür ne durumdaydı? Bir, yukarıda Azerbaycan-Ermenistan savaşı vardı ve İsrail Azerbaycan'ın yanında durdu ve Azerbaycan'a silah da gönderdi. İran bundan son derece rahatsız çünkü burada bu kanalın açılmış ol, kanalın açılacak olmuş olması sevgili arkadaşlar. E ne oluyor? İran'ın burayla bütün bu bölgeyle olan ilişkisini, Zengezur'dan söz ediyorum, bölgeyle olan ilişkisini kesecek. Peki İran'ın duruş yeri bu durumda Azerbaycan'ı desteklemek yönünde miydi, Ermenistan'ı mı? E tabii ki Ermenistan. Şimdi bu tarafa da Orta Doğu'ya da çektiğiniz zaman burada çok önemli bir proje vardı Türkiye'nin çıkarları açısından. Neydi o proje? İsrail ile Türkiye arasında buradaki doğal gazın nakledilmesi konusunda anlaşmalar yapılıyor. Bunların hani bir uzlaşma vardı ve Netanyahu da Türkiye'ye geliyordu. Şimdi durum böyle olduğunda ne bu ne anlam ifade ediyor? Bu şu anlam ifade ediyor. Türkiye zaten İsrail'le devlet olarak ilişkileri kardeşim bin dokuz yüz kırk sekizden beri var olan, kabullenilmiş olan bir ilişki. Efendim Necmettin Erbakan'ın başbakanlığında da onlarca sözleşme yapıldı. A K P iktidarı döneminde de sözleşme yapıldı. Ama Tayyip Bey'in söylediği ikinci bir cümle var. Ne dedi? Efendim dedi, bu Mescid-i Aksa bizim kırmızı çizgimizdir. Burasının işte kutsallığı üzerine artık hiç konuşmaya gerek yok. Bu, bu konuda Türkiye'nin hassasiyeti devam ediyor. Başka bir şey daha söyledi. Bölgede dedi iki halkın oluşturduğu yani iki devletten söz ediyoruz. Kıbrıs'ta da biz aynısını istiyoruz değil mi? Kıbrıs'ta da aynısını istiyor. Bunun benzeri. Eğer bu olduğu sürece efendim buraya barış gelir ifadesi kullanılıyor. Ha, İsrail cephesi açısından ise bu kabul edilebilir bir unsur değil. Biden da böyle bir cümle kurmuştu ama Trump bunun tam tersini söylüyordu. Yani burada şimdi dikkat ediniz, A B D açısından da durum çok zor.
A B D açısından da durum çok zor. Tabii de Kudüs var. Demin birinci bölümde de söyledim. Bu önemli bir husus. Şimdi efendim tekrar geri döneyim. Bu, bu Hamas, bu Hamas dediğimiz bu örgüt normalleşme adımlarından rahatsız. Söyleyeyim size şimdi. Niye biliyor musunuz? Normalleşmeye baktığınız zaman normalleşmenin askeri cephesi var, ekonomik cephesi var, istihbarati cephe var. Bu Akdeniz'le ilgili bu bölgesel sorun var. Başka buradaki enerji kaynaklarının nakli, enerji kaynaklarına sahip olma, burada çok ciddi biçimde bu sorunlar var. Ama şimdi bütün bunlardan kim rahatsız olur diyorsanız, ha işte şimdi bu sorunun cevabı oradadır. Kim rahatsız olur? Kim rahatsız oluyor? Sorusu ilk sırada İran. Çok doğal, çok anlaşılabilir bir şey İran'ın rahatsız olması. Peki İran rahatsız oluyorsa başka bir husus karşımıza çıkıyor. O hususta bak dikkatinizi çekerim şimdi. A B D Suriye'yi parçalamak için operasyonlar yaptırdım. Orada Y P G P Y D'yi yarattı mı? Türkiye'nin bütün ulusal güvenliğini, sınır güvenliğini, her şeyleri allak bullak etti mi? Etti. Kaç yıl sonra Arap Ligi Beşar Esad'ı kabullendi mi? Kabullendi. Arap Ligi Suriye'yi kabullendi mi? Kabullendi. E buna karşı en sert tepki kimden geldi? A B D'den geldi. Bir taraftan bak çelişkiye bakın. Arap Ligi Suriye probleminden normalleşmeyi kabullenirken, normalleşme olsun diye deklarasyonlar yayınlarken A B D buna karşı çıkıyor. Ama bu taraftan bak dikkat, bu taraftan da İsrail ile bölge ülkeleri arasında normalleşme olsun dendiğinde de bu sefer İran karşı çıkıyor. O halde burada barış olabilir mi? Bakın hep söyleriz, deriz ki savaşların sonunda barış olur. Yani biraz nasıl diyeyim size, hani insani olmayan bir cümle kullanılır ama o cümle de şudur. Savaşlar barış olsun diye yapılır. Böyle bir cümle vardır, kullanılır bu cümle. Ha, kararı kim verir savaşın kararını? Siyasetçiler verir. Savaşı kim yapar? Ordu, askerler yapar. Bunun sonucunda barış masasına kim oturur? Siyasiler oturur. İşte zaten sorunun açmazı burada. O siyasiler o masaya oturmak istiyorlar mı? Şimdi burada kim kazandı, kim kaybetti sorusunun yanıtın yine kendi ülkem beni tabii ki çok ilgilendiriyor sevgili arkadaşlar. Türkiye işte bu enerji hatları, daha doğrusu doğal gazın nakli konusunda, Avrupa'ya nakli konusunda güzergahı değiştirip İsrail'le masaya oturacakken bütün bunların yapılıyor olmuş olması Acaba Türkiye'nin de bu tür İsrail'le normalleşme, uzlaşma, anlaşma, kendi ulusal çıkarı doğrultusunda hareket etmesinden kimler rahatsız olur sorusu çok önemli bir sorudur. Tamam, İran'ı koyduk, tamam İran anlaşılabiliyor. E şimdi gelelim Türkiye'nin içine. Türkiye'nin içinde ben size söyleyeyim, en başta Hüdapar. Bu son derece rahatsız olur, zaten oluyor. Niye? Çok anlaşılabilir. Hüdapar'ın işte siyasal İslamcı dünya görüşü marjinal bir grup, radikal bir grup, marjinal eylemler, bunları geçmişte de gördük, işte desteklediklerini gördük. Ama bugün bir siyasi parti olarak mecliste. Şimdi Hüdapar'ın davranış biçimi nedir? Hüdapar'ın davranış biçimi şudur. Hamas ve Hamas türü. Bütün bu türlü radikal grupların silahlı eylemleri, sivilleri öldürmesi, hele özellikle bunu Yahudilere karşı yapıyorsa bunları ne yapar? Alkışlarlar, ayaklara böyle kalkar, büyük tezahüratlarla karşılarlar. Bu anlaşılabilir. Türkiye İşçi Partisi özelinde söyleyeyim. Türkiye İşçi Partisi, ben bir sosyalist partiyim diyor. Sosyalist dünya görüşünü işte savunuyorum. O halde benim diyor bu dünya görüşüm bana şunu söylememi emrediyor. Efendim ben işte Filistin halkın bunları mazlum diye kabul ediyorum. Mazlum ve ben emperyalizme karşıyım. Ben bu türlü o, e, İsrail'in bu topraklarda yasa dışı, hukuk dışı bu türlü yerleşimler buraya tecavüzdür. Evet, buna karşı çıkıyor dünya. Türkiye de karşı çıkıyor, doğru. O halde ben yapılmış olan bu eylemi destekliyorum. Şimdi doğal olarak şimdi hem Hüdapar hem örnek Türkiye İşçi Partisi parti olduğu için söyledim. Onun gibi başka gruplar da var. Şimdi bunu böyle destekliyorsa bu sefer hem Türkiye hem uluslararası arenada sivillerin öldürülmesi göz önünde bulundurulmuyor diye her zaman için çok ağır eleştirilirler. Çok ağır eleştirilirler. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Artık yirmi birinci yüzyılın bu ortasına geldik. Bu yirmi birinci yüzyılın ortasında arkadaşlar bu sivillerin öldürülmesi, bu türlü radikal unsurların, radikal örgütlerin eylemleri kabul edilemez. Bakın kabul edilemez. Ha, çözümler nerededir? Diyeceksiniz ki Birleşmiş Milletler hiçbir işe yaramıyor. Evet, yine toplandılar. O bir sonuç çıkmadı. Çıkmaz zaten. Orada Rusya ile Çin'in getireceği arkadaşlar e, kararlar ya da buradaki herhangi bir çözüm önerileri doğal olarak orada da kendileri açısından bu büyük devletlerin çıkar algıları, çıkar savaşları, çıkar kavgaları var. He, ama şimdi bu bölgedeki ülkelerin kendilerinin problemi çözebilirler. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ta yıllar önce ben de bin dokuz yüz kaç yılı, bin dokuz yüz doksan beş mi doksan yedi mi neyse, Artık o kadar çok röportaj yapıldı ki tabii. Efendim Milliyet Gazetesi'nde ta o yıllarda yapılmış olan büyük bir röportajda şunu söylemiştim. Demiştim ki Türkiye her şeye rağmen burada önemli bir ülkedir, büyük bir devlettir. Siyah, bu devleti yöneten hükümetler, iktidarların dışında söylüyorum bu cümleyi. Türkiye burada, Türkiye istemediği sürece savaş, istemediği sürece barış olmaz. Evet, ha, Türkiye bu açıdan önemli. Dikkat edin bak. Hem İsrail'le Türkiye yakın duruyor, hem Filistin halkına yakın duruyor sevgili arkadaşlar, hem öteki ülkeler. Bu yapılabilir. Eğer burada, bakın burada, eğer bu Hamas'ın eylemleri devam ettirilirse ki söylüyor, devam edeceğini söylüyor, devam ettireceklerini söylüyor. Nereye kadar gider onu bilemem. Arkasındaki güçler bunun parasal desteğini nereye kadar sağlar bak onu da bilemem. Ama bütün bunların sonucunda Türkiye çok büyük zarara uğrayacak. Türkiye çok büyük zarara uğrayacak. Ha, onun için şimdi Türkiye'deki siyasi partilerin de Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda hareket etmesi gerekir. Bir daha söylüyorum, Türkiye'deki siyasi partilerin de Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda hareket etmeleri gerekir. Ne burada efendim İsrail yandaşlığı yapacaksınız, ne burada Filistin yandaşlığı yapacaksınız. Hele hele ne de burada Hamas türü bu örgütlerin yandaşlığını yapmayacaksınız. Bak yapmayacaksınız. Burada kendi ülkemizin ayakta kalması önemlidir. O nedenle burada herkesin buna bakışı, tekrar söylüyorum, öteki gruplar, devletler nasıl bakıyorsa öyle bakmak zorundasınız. Şöyle noktalayayım. Buradaki tekrar örgütler açısından İslami Cihat, Hizbullah, efendim Hamas, El Fetih şimdi biraz daha geride duruyor. Yani ama destekleyeceğini, desteklediğini ifade ediyor o da Hamas'ı. O da ayrı bir şey. Ve başka orada onlarca grup var. Yani bütün bunların bu türlü çatışma unsurları olarak buralarda kalmış olması bölge barışını dinamitliyor. Şimdi buradaki bölge barışı kimin aleyhine, kimin lehine sorusunun yanıtına baktığımız zaman da örnek Suudi Arabistan'la eğer İsrail yakınlaşırsa bundan en çok rahatsızlık duyacak olan ülke İran'dır. Ha, İran'la Suudi Arabistan yakınlaşmasından da rahatsızlık duyacak olan ülkeler var mı? E, tabii ki var. Mesela A B D başta olmak üzere. Bu bölgede çıkarları olan uluslararası aktörler, bu müesses nizam, müesses nizam deriz ya sevgili arkadaşlar, bunlar rahatsız olur. E, A B D'nin dış borcu otuz üç trilyonu geçmiş durumda. Bak buna göre bir sürü hesapları buna göre yapmak gerekir. Şu anda Çin ve Rusya'da göz önünde bulundurulmalıdır. Efendim iki bölümde noktalamış olayım bunu. Eğer isterseniz üç dörtte yaparız bu konuda. Şöyle özetledim.